Arkadaşlar merhaba. İkinci üniversite işlemlerini beraberce yapalım isterseniz. Buraya kayıt Anadolu yazdığımız zaman zaten Google ekranına bugünler ilk olarak bize lazım olan kayıt.anadolu.edu.tr adresi gelmekte. Ona tıkladığımız zaman Türkiye yeni kayıt ve kayıt yenileme işlemlerini sekmesini tıklıyoruz ve aşağıda ikinci üniversiteye girerek ikinci üniversite kayıt başvuru ekranını açıyoruz. Burada bize bazı gerekli bilgileri hatırlatmakta. Öncelikle kayıt tarihlerinin neler olduğu 30 Eylül 23 Ekim arasında, mazeretli kayıt tarihlerinin ne zaman olduğunu 24 Ekim 25 Ekim arasında olduğunu bize belirtiyor. Fakat mazeretli döneme kalmamanızı tavsiye ediyoruz. İkincisi burada ikinci üniversite kapsamında hangi bölümlere kayıt yapabileceğimizi izah eden bir sekme var. Aşağıda yine kayıt için gerekli belgeler bize anlatmakta. Şimdi arkadaşlar az sonra yapacağımız işlemler sonucunda bize iki tane kağıt verecek. Bu iki tane kağıt şunları içeriyor. İnternet başvuru belgesi, fotoğraflı imzalı form, öğrenci bilgi formu. Bunlar bizim az sonra yapacağımız işlemler sonucunda alacağımız iki sayfa belge. Onun dışında öğrenim belgesi derken eğer öğrenciysek öğrenci belgemiz, eğer mezun olmuşsak diplomamızdan bahsediyor. Bunların kesinlikle asıllar olması lazım. Islak imzalar olması lazım. Oraya gittiğimizde mümkünse yanımızda bir fotokopisini alıp gidelim. Çünkü orada fotokopisini alıp aslında bize geri verecekler bunun. Ve fotoğrafımız oluyor. Bu belgelerle beraber bu belgeler önce bir de banka hesabına para yatırdıktan sonra 205 lira yatırdıktan sonra bu belgelerle AÖF bürosuna gideceğiz. Şimdi isterseniz şu 3 evrak işini beraberce halledelim. İnternetten kaydımızı yapalım. Başvuruya şimdi başlamak için tıklayınız dedik buraya. Bize başvuru ekranı açıldı. Yukarıdaki açıklamaları okudum dedim. Başla dedim. Buraya TC kimlik numaramızı yazacağız. İsmimiz, adımız, soyadımız Türkiye Cumhuriyeti. İlerle dedik. Cinsiyeti açtık. Evet, Atatürk Mahallesi diye adresimizi yazdık. Arkadaşlar ilimiz, ilçemiz, posta kodumuz. Zaten posta kodunu yazmazsanız ekran ilerlemez. Posta kodunu doğru olarak yazarsanız da adresinize belgeler sağlıklı şekilde ulaşır. Hangi belgeler gelecek? Bu adres ne lazım? Arkadaşlar bu adres size sadece onur ve yüksek onur belgesi aldığınızda, bir de mezun olduğunuzda gelecek belgelerle ilgili. Onun dışında sınav kağıtlarınız vesaireniz, diğer işlemlerinizi internet üzerinden hallediyorsunuz. Yani burada size onur belgesi, yüksek onur belgesi ve diploma işlemleriniz için belge gelecektir.
Nüfus ili derken kimliğimizde artık neresi yazılıysa. Arkadaşlar burada mezun olduğumuz ya da öğrenci olduğumuz bölümün adını doğru olarak yazmak çok önemli. Mesela bazı arkadaşlar örnek olarak pazarlama yönetimi bölümündeyken gelip buraya işte ağız alışkanlığıyla pazarlama yazıp ilerle yapıyor. Daha sonra da bunlar AÖF bürosundan geri dönüyor. Çünkü orada ciddi bir karşılaştırma yapılıyor. Götüreceğimiz belgelerle, kimliğimizdeki bilgilerle doldurduğumuz bilgilerin doğru olup olmadığı ciddi şekilde yapılıyor, karşılaştırılıyor. O yüzden burada özellikle kimlik bilgilerimiz, mezuniyet belgemiz gibi belgeleri, bilgileri doğru şekilde girmek önemli. Buraya hangi bölümde olduğumuzu girdik. Hangi bölümü istediğimizi ikinci üniversitede işaretledikten sonra devam ediyoruz. Arkadaşlar Açık Öğretim Bürosu'nda işlemlerimizi hangi bürolardan yapacağız? Ne zaman lazım olacak bu bürolar? Bize her dönem kayıtlarımızda lazım olacak. Öğrenci belgesi için lazım olacak. İnternet şifresi için lazım olacak. Kitap alışımız için lazım olacak. O bakımdan hangisi işinize yarıyorsa onu girin. İstanbul, Ankara gibi şehirlerde birkaç büroya ayrılmıştır. Doğum yeri olarak dediğim gibi buradaki de kimliğin ön sol tarafında yazan bilgiyi doğru olarak vermemiz gerekli. Arkadaşlar doğum yerimiz, doğum tarihimiz burada arada slash'ler bırakarak yazarsak sistem bunu kabul edecektir. Mahalle, köy yine kimliğimizdeki ile aynı olması lazım. Bunların aynı olması lazım. Cilt no, aile sıra no, sıra no. Nüfus ilçesi de arkadaşlar nerede, hangi ilçeye bağlıysak onu, nüfusumuz hangi ilçeye bağlıysa onu işaretleyeceğiz. Sınav merkezi derken biliyorsunuz Açık Öğretim Fakültelerinde sınavlar cumartesi pazar olmakta. Hangi sınav merkezine biz gireceğiz? Onlara bize soruyor ekran. Gördüğünüz gibi yine İstanbul bölgelerinde, İstanbul, İzmir, Ankara gibi büyük bölgelerde bölümler ayrılmış. Buradan bir tanesini işaretleyeceğiz. Hangisini bize uygunsa. Ana adı, baba adı, bunları da giriyoruz. Asker şubesinden erkek adayları için genellikle adam burada kendisi çıkartır. Arkadaşlar cep telefonu, ev telefonu, iş telefonu bunlardan üçünden birini doldurmamız yeterli. İçiniz rahat etmezse hepsini doldurabilirsiniz. Ancak özellikle cep telefonunuzu doldurmanızı ben tavsiye ederim. Çünkü mesajla size bilgi geçiliyor. Buradan sınav yerlerinin açık alanına dair vesaire programlarla ilgili size bilgi geçilmekte.
İleri dedik. İkinci üniversite zaten bu ekran bu şekilde karşımıza çıkmakta. Yabancı dilimiz İngilizce, Almanca, Fransızca. Burada mesleğimiz yazıyor. Herhangi birini seçebiliriz. Çalışmıyor yazarsanız başka ilerleyebilirsiniz. Arkadaşlar bir kere fotoğraf olayını kesinlikle es geçmeyin. Fotoğrafınızı ne olursa olsun yükleyin. Yoksa açık öğretim bürosundan geri dönersiniz. Burada fotoğraf, yeni fotoğraf yükle diyerek bilgisayarın içindeki göz at kısmından bilgisayar içine girip herhangi bir fotoğrafı tıklayıp aç dediğiniz zaman o bilgi buraya gelecek. Sonra yükle dediğiniz zaman da o fotoğrafı yükleyecektir. Bunu mutlaka yapmanız gerekli. Yoksa başvurudan AÖF bürosundan geri döndürülürsünüz. Velhasıl biz önceden yüklemişiz burada. Bunu ihmal etmeyin. Bir de burada bazen fotoğraflarda kilobayt olarak işte şu şu sınırı geçemez deyip kabul etmediği oluyor. Deneyin arkadaşlar. Değişik değişik fotoğraflar deneyin. Mutlaka bunu yapmanız lazım. İleri diyerek bize en son kontrol ekranını çıkartıyor arkadaşlar. Burada bilgilerinizi kaydetmeniz çok önemli. Yoksa şimdi bunu okey deyip devam ettikten sonra, işlem bittikten sonra arkadaşlar eğer ki bir yanlış bir bilgi beyan varsa içinde bunların hepsini az önce yaptığımız işlemlerin hepsini baştan yapmak zorunda kalırsınız. O yüzden bu son kontrol ekranında iyice bakmanız önemli ve dediğim gibi o baştan yapmayı da en az yarım saat beklemeniz gerekli. Eğer ki bilgileriniz doğruysa kontrolünüzü ettiniz. Yukarıdaki tüm bilgilerimin doğruluğunu kabul ve beyan ediyorum dediniz ve tamama indirdiniz. Evet arkadaşlar, şu anda işlemimiz bitti. Eğer ki yazıcınız bağlıysa hemen dosyayı indirmek için buraya tıklayın dedikten sonra çıkan ekranda bakın söz konusu iki sayfa önümüzde mevcut. Bunu hemen yazıcınız bağlıysa direktmen çıktısını alabilirsiniz. Eğer ki yazıcınız bağlı değilse buradan Save sekmesinden kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında başka burada ekleyeceğimiz şey, eğer ki illa bunu kaydetmek zorunda değilsiniz. Bunu zaten sistem artık siz bu işlemlerin hepsini yaptıktan sonra sistem artık bunu kaydetmiştir. Nereden bulacağız bir daha kaydettiği bu evrağı? Bakın yine aynı yere girdim en baştan. Şu altta TC kimlik no soruyor bana. Bakın buradan girdiğim zaman TC kimlik no'mu artık herhangi bir yerden de ben buradan evraklarıma ulaşabilirim. Yine buradan çıktısını vesairesini alabilirim. Şimdi bu evrağımız işte o bunlarla beraber öğrenim belgemiz ve bir fotoğrafımızla beraber bir bankaya gidiyoruz. Bankadan TC kimlik numaranızı söylediğiniz zaman AÖF'ye para yatırdığınız zaman direktmen 205 lira çıkar.
Oradan da paramızı yatırdıktan sonra büroya gidip işlemlerimizi halledeceğiz. Gittiğiniz zaman arkadaşlar oralara gitmişken kitabınızı, öğrenci belgenizi ve öğrenci internet şifrenizi alınız. Çünkü orada bazen memurlar çok başları kalabalık olduğu için direktmen sizi gönderiyorlar. Sonra bir daha bu evraklar lazım olduğu zaman tekrar bürolara gitmek zorunda kalmazsınız. Eğer bu dediklerimi alırsanız. Teşekkür ederiz. Sağ olasınız. Kolay gelsin.